Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'nde PKK'lı öğrenciler stand açan öğrencilere döner bıçağıyla saldırdı. Yeni dönemde öğrencileri karşılamak için yemekhane önünde bulunan öğrencilere önce sözlü sataşan grup, daha sonra PKK flaması asmak istedi. Standın arkasında bulunan Türk bayrağını indirmek isteyen PKK'lılara müdahale eden öğrenci grubuna döner bıçaklarıyla karşılık verildi. Terör örgütüne mensup kişiler 3 kişiyi yaralayıp olay yerinden uzaklaştı.
Ya kardeşim bu nasıl oluyor? Bak gece gündüz diyorum. Terör örgütü mensupları saldırdığında vatandaşın kendini koruma hakkı olsun.
Evet.
Yani ve sorumlu olmasın bundan. Ya şimdi orada onlara cevap verseler öğrencilikleri falan yanar Allah alem. En az bir 10 yıl falan içeri girerler yani. Buna bir çözüm bulunması lazım. Yani bunlar saldırdığında vatandaşın kendini her türlü savunması helal olsun. Yani açık hale getirelim. Kanuna güvence altına alalım. Ve konu bitsin. Yoksa bu uzar. Bak adam geliyor Türkiye'de okulun içinde kabadayılık yapıyor. Kimse bir şey demiyor. Döner bıçağıyla geliyor. Doğuruyor ve gidiyor. Ve yanına kar kalıyor adamın. Ve faili meçhul oluyor. Ya onlar bu kadar özgürse benim vatandaşım niye özgür olamıyor? Ben bunu anlayamadım. Vatandaş da özgür olsun ya. Değil mi? Kardeşim mesela üniversitede çocuklar ne sergisi yapmışlar orada? Ben buna takıldım bu konuya. Biliyor musunuz?
Karşılama standı açmışlar yeni gelen öğrencilere.
Ne güzel ya. Ne güzel.
Evet.
Ya PKK yani orada mesela müdahale ettiğinde çocukların bir şey yapamaması çok acı bir olay ya. Bunu hükümet nasıl kabul ediyor ya? Ya kardeşim Allah rızası için. Yani tamam bu yine bir çözüm insan kanun hukuk içerisinde bulur da. Yani ne gerek var ya vatandaş mağdur olmasın. Bak Tayyip Hoca'ya bir şey söyleyeyim mi? Tayyip Hoca bunun ulaşması 3 yıl sürüyor. Mesela PKK hakkında ılımlılık istemişler bazı gazetecilerden. Ne ılımlılığı ya. Ben Tayyip Hoca'ya bak pislik, kahpe, kalleş dedim. Geçen gün Tayyip Hoca da aynısını söylüyor. Ağızları alışsın alışsın. Bunlar pislik, kahpe ve kalleşler. PKK'ya karşı kendini korumasında suç unsuru diye bir şey olmasın. Yani mesela döner bıçağıyla geldi. Ya eline odundan vurup düşürsün. Eli kırılabilir, çatlayabilir. Yani bundan sorumlu olursa vatandaş çok acayip bir şey olur ya.
Değil mi? Yani niye kolunu kırdın derse iyi acayip olur. Buna bir kolaylık göstersinler. Bunun ölçüsü yok ki, yani nasıl vuracak eline? Vurdu muydu büyük bir ihtimalle tahribat meydana gelecek kolunda. Değil mi? Odundan kodu mu sapır sapır dökülür elindeki. Çocuklar vuramıyor. Yani odundan vuramıyorlar. Çünkü vursa niye kolunu kırdın, hadi bakayım içeri. Çünkü yani organda tahribat benim bildiğim bayağı bir cezası var. Bir kolaylık yapsınlar. Bak bu konu çok uzadı. Geçenlerde de bir aslanımızı, ülkücü bir koç yiğidimizi, ne? Fırat Çakıroğlu. O aslanımızı şehit eder, o da hala içimde uhde. Onu yanlarına bırakmayacağız, onu söyleyeyim. Yani hiç boş yere sevinmesin PKK. Onu eğer onlardan 100.000 misliyle burunlarına fitil fitil getirerek çıkartmazsam onun intikamını, bana onlar ne diyorsa desinler. Kanunla, hukukla gereğini yapacağız. Bunu akıllarına koysunlar. Ama bak bu konu çok önemli. Bir daha söylüyorum. Vatandaş PKK'ya veya teröristlere karşı kendini korurken suçlu konumda olmasın. Serbest olsun. Ya adam PKK'lı adamın demir heykeli oluyor. Ayağını basıyor. Dava açılıyor hakkında. Yani tamam kanun hukuka saygılıyız ama kanun değiştirilsin. Vatandaşa kolaylık sağlansın ya.